Evet gençler, hepinize merhaba. Çok çok uzun bir sürenin ardından bugün tekrardan sizlerle beraberim. Çok yoğun bir çalışma döneminin içerisinden geçiyorum. Okulla uğraşıyordum, işimle uğraşıyordum, vize uzatma işleriyle uğraşıyordum. Bir yandan da video çekmeye devam etmek bir tık beni zorladığı için ben de dedim ki videoyu sonra da çekerim, ne olacak. Bugün bahsetmek istediğim birkaç tane konu var. Benim öğrenciliğim bitti. Sonunda sonunda başardım onu. 2 senelik 96 haftalık eğitim öğretim hayatım sonunda bitti. İlk defa izleyenler ve bilmeyenler için tekrardan söylemiş olayım. 96 haftalık bir mekanik sertifikası programına katıldım ve 96. haftamı ortalama 2 ay önce falan bitirdim. Sertifika 3 ve sertifika 4 olmak üzere 2 tane ayrı program aldım. Sertifika 3'ümü bitirdikten sonra hemen peşine Mercedes'te iş buldum. Mercedes'te iş bulabilmemin en büyük yardımcısı bitirmiş olduğum sertifika 3'tü. Eğer bu belgeye sahip değilseniz biraz el altından çalışıyorsunuz. Avustralya hükümetinin gözünde qualified bir mekanik olmuyorsunuz. Ama bu belgeye sahip olmadan da mekaniklerde çalışabilirsiniz. Benim için bu durum şu şekilde farklıydı. Ben Mercedes'te çalışmaya başladım. Burası bir dealership. Yani independent bir mekanik shop değil. Independent Mechanic Shop nedir? Bayağı bildiğiniz sanayilerdeki araba tamircileri. Yani sizden bir sertifika istemezler. Sadece sizin bir işte tecrübenizin olup olmadığını, bir araba tamir edebilecek kadar yeteneğiniz varsa bu yeterli. Herhangi bir belge talep etmiyorlar. Fakat Toyota gibi, Mazda gibi, Mercedes gibi, bunun gibi dealershiplerde çalışmak istiyorsanız, buralarda mekanik olmak istiyorsanız size sordukları ilk soru sertifika 3'ünüz var mı? Bu alanda bir belgeniz var mı? Benim de bu maceradaki en büyük yardımcım sertifika 3'ümü bitirmiş olmam oldu. Mercedes'e iş başvurusunda bulunduğum zaman elden CV vermiştim bu arada. 4-5 gün sonra beni Mercedes'ten aradılar. Görüşmek istediklerini söylediler. Gittim, görüştüm. Her şey çok kolay ilerledi açıkçası. İngilizcemin de yeterli olması sayesinde Mercedes'te işe girebildim. Ortalama bir sene olacak. Geçen sene Mayıs ayında girmiştim. Bu sene Mayıs'ta birinci senemi dolduracağım. <clears throat> Bunlar güzel şeyler ama ben böyle tak tak anlatırken çok kolaymış gibi gözüken şeyler. Fakat asla maalesef ki hayat öyle değildir. Hayatta her zaman zorluklar, mücadele etmeniz gereken bir takım problemler hayatınızın her alanında olacaktır. Benim hayatımın da en büyük zorluklarından, en büyük mücadelelerinden bir tanesi bu. En azından şu an bu. Artık etmiyorum çok şükür. Bu süreçte öğrenciliğimi bitirdim. Az önce bahsettiğim 96 haftalık o süreci bitirdim ve elimde şu an sertifika 3 ve sertifika 4'üm var. Bu iki belgeye sahip olmanın bana sağlayacağı en büyük avantaj nedir? Bu istenilen alanlarda minimum 96 haftalık bu serüveni tamamlarsanız, bu eğitim hayatınızı tamamlarsanız postgraduate adı verilen bir vize türüne başvurabiliyorsunuz. Şu anda benim başvurusunu yaptığım ve köprü vizede beklediğim vize türüm de bu. Bu postgraduate vize bana Avustralya'da 18 ay boyunca yaşama ve full time çalışma hakkı veren bir vize türü. Artık öğrencilik yok. Okula gitmek zorunda değilim. Bir devam zorunluluğum vesaire bunun gibi şeylerim yok. Böyle bir çok şükür. Allah'ım çok şükür.
Bunlardan artık tamamen sıyrıldık, bitti gitti yani. Bu postgraduate vizeye başvurabilmenin en büyük şartı minimum 96 haftalık bir istenilen bu alanda 96 haftalık bir eğitim programını bitirmiş olmanız. Bunun yanında bir IELTS puanı göstermeniz gerekiyor. Bu da en son gelen, daha 23 Mart'ta yürürlülüğe giren kararla beraber IELTS 6'dan 6,5 puana çıkarttılar. Bu 6,5 puan şöyle ortalamanız, yani 4 tane farklı bantta giriyorsunuz bu sınava. Bu dördünün ortalamasının minimum 6,5 olması lazım ve her bir banttan da minimum 6 almış olmanız lazım. Bunların yanı sıra mekanik olacak olan arkadaşlar için konuşuyorum ya da buna benzer yetenek gerektiren, teknik yetenek gerektiren işlerden bahsedeceğim. Şöyle bir sistemleri daha var. Siz bu sertifikalara sahip olduktan sonra aslında %100 qualified olmuyorsunuz. Skill assessment denilen bir olay var. Bu şu demek, kabaca bahsedeceğim çok detayına girmeden. Sizin burada mekanik olduğunuzun hükümet tarafından denetlenip onaylanması olarak özetleyebilirim. Bu TRA dediğimiz mevzu 4 farklı aşamadan geçiyor. Uzun aşamaları var. Biraz özet geçeceğim burayı. Çünkü çok kendi alanında ayrı bir video olacak bir konu. Bu 4 aşama size ortalama 4000 dolar kadar bir şeye mal olacak. En başından en sonuna ödeyeceğiniz para bu. Bu süreç içerisinde hali hazırda çalışmış olduğunuz kuruma devlet bir adamını gönderiyor. Benim nezdimde bu olay şu şekilde gerçekleşecek. Ben Mercedes'te çalışırken devlet benim yaptığım işi check etmesi için birini gönderecek ve bu kişi benimle bir gün boyunca çalışacak. Bana sorular soracak. Benim bu işi bildiğimi, bilmediğimi, ne kadar bu işe hakim olduğumu, güvenlik önlemlerimi ne kadar aldığımı bu işi yaparken. Yani bu işi gerçekten yapıyor muyum yoksa sadece kağıt üzerinde gösteriyor muyum vesaire, bunun gibi şeyleri kontrol etmek için test edecek kısacası. Bu testi de geçtikten sonra artık %100 ben mekaniğim, elimde sertifikam var. Devlet tarafından onaylanmış, mühürlenmiş kocaman böyle sertifikam olacak inşallah. Bunu şundan ötürü anlattım. Artık postgraduate vizeye başvurabilmeniz için az önce saydığım iki kriterin yanında buna da başvurmuş olmanız gerekiyor. Bu TRA dediğim bu zımbırtıya başvuracaksınız. Oradan alacağınız referans numarasını postgraduate vize başvuru formunda yapıştırıp böyle oraya koymanız lazım. Buna da başvurdum. Sizden sonuç bekliyorum dermişçesine. Bunun dışındaki belgeler sizi çok zorlayacak olan belgeler değil. Daha çok böyle E-Devlet'ten girip alabileceğiniz ya da okuduğunuz okuldan ekstradan bir belge daha isteyip alabileceğiniz kağıt kürek işlemleri, öyle söyleyeyim kısacası. Hala sorular geliyor Instagram'dan, eksik olmayın. Çok eski videolarımı izleyip soru soran arkadaşlar, her şey o kadar <laughs> güncellendi ki yavaş yavaş bu bilgileri tekrardan güncelleyip bu platformda Yerimizi koruyacağımıza inanıyorum. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kafanıza da bir şey takıldıysa ekranlarımızda bu çıkan Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Videonun altına yorumlar atın, videonun altında da konuşabiliriz. Kendinize çok dikkat edin. Öpüyorum.